Tamamdır, kaydettim İpekciğim.
Görüşürüz o zaman.
Muhakkak görüşelim. Ümit.
Evet.
Kortağı da hazır mı?
Abi kız gitti ya. Uzatmayalım istersen.
Oğlum karakterden çıkamıyorum işte ya, çaktırma. Oğlum ne bereketli hafta oldu ya.
Bereket tanrısı bir kızı da ağına düşürdü ha?
Yok canım. Hani gözünüzde büyütmeyin beni ama birazcık büyütün ama ya. Birazcık büyütün. Olsun.
Aldın mı bari numarasını?
Oğlum E-Devlet şifresine kadar aldım. Belki ulaşamazsam diye bir de annesinin numarasını verdi.
Ama ne olursa olsun ben yine de bağlanmam diyorsun ha?
Oğlum bak şimdi şöyle düşün. İpek bir gün kozasını örüp gidecek, anladın mı?
Ee?
E'si bir gün. Bak bir gün diyorum. Sadece tek bir gün. Hani iki insanın birbirini tanıması için gayet yeterli bir süre bence. Bileti gidiş dönüş alacaksın. Hani fazla kalmayacaksın, anladın? Bir geliyorum şimdi.
Telefonunu unuttu Avel. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Yani kızın numarasını hemen senin numaranla değiştirirsek...
Ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gel buraya. Oh var ya büyük eğleneceğiz. Gel bakalım Sinan Efendi. Hep ben bağlanmam bilmem ne. Bak bakalım kim bağlanıyormuş.
Siz ne yapıyorsunuz? Oğuz'un numarasıyla değiştirmeyin. Selin'in numarasıyla değiştirin. Öbür türlü anlar.
Sen var ya. Gel gel yaz. Ya işte dediğim gibi bu plastik pipetleri artık kaldırmaları lazım. Daha çevreyi düşünmeden. Aa, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Keko bayağı kıvama geldi ha. Bak şimdi damardan giriyorum.
Ya bir şey diyeceğim ama çok saçma. Yaşlılar çok korkunç değil mi?
Çok benziyoruz ya.
Evet, aynen ya. Bir tek ben korkuyorum sanıyordum.
Bak bu gaza geldim al ya. <laughs> Atladı hemen ya.
Dur bir şey yazıyor.
Ya biz birbirimize ne kadar benziyoruz İpek.
Ne benzeyeceğim sana ya, Allah korusun. <laughs>
Ver ver, ver ben bir şey yazacağım. Hmm.
Ya sen çocukken nasıldın?
Hızlıydım.
Çok merak ediyorum.
Tipi kes. Dur, dur. Bak şimdi. Altın vuruşa hazır mısın?
Ya bir şey alacağım da karar veremedim.
Bana sor ya. <laughs> Burada profesyoneli var.
Cevap yok. Nutku tutuldu. Yazamıyor.
Tabii tabii şu an. <laughs> Şu an var ya dalağını isteyelim direkt verir. Tamam. Şimdi bunu başka bir seviyeye taşıyalım mı?
Durduğumuz kabahat.
Acıktım ben ya.
Hadi.
Yemek yapışını görmek isterdim. Biraz kekik de koysana.
Abi ya. Nusret kesildi dangoz, gördün mü? <laughs> Oh. Gel gel enayi malı. Aa sen yiyemiyorsun ama.
Ben yiyemiyorum.
Dur ben yiyeyim. <laughs> Kolay gelsin brocum.
Bu manyak niye benim odama girip çıkıyor? Bir gitar aldı, bir T cetvelini.
Oo. Kanka bence sen o gitara bir daha dokunma ya. Oo. Ya da T cetvelini.
Ne yapıyor lan bu?
Bunu biz istemedik.
Ben de yazmadım öyle bir şey.